Paşa dayı, bin dokuz yüz kırk dört sürgünü sırasında siz bir öğretmendiniz. Askerliğinizi yaptınız, orada yaralandınız. Evet. Daha sonra bin dokuz yüz kırk üçte vatanınıza döndünüz.
Evet.
O sürgün nasıl oldu? Sürgün sırasında neler yaşandı? Bize anlatır mısınız?
Sürgün sırasında ben bir yakın köyde öğretmeniydim. Bir ay önce Gürcü, Rus askerleri gelip köylere böldüler. Bunun sebebi ne? Öyle bir şey çıkarttılar ki Türkiye ile savaş olacak. Biz bu Bat Türkiye'de, Doğu Türkiye'de yaşayan Ahıska Türkleri beş rayon idi. Bu beş rayon Adigön diyorlar, Altın Kala'dır eski. Altın Kala. Ahıska, Aspinzay rayon ettiler bizim. Biz Aspinzay yok. Ahılkelek bir de Kocabek diyorlar, Bağdanok. Bir de Gümrü var Türkiye'nin yanında. İşte bu beş rayonu gece her köye bölünen askerler iki saatin içinde düşman esirleri kimi getirip mal taşıyan trenlere bindirdiler. Kış faslında elbise yok. Savaş vakti milletimiz fakir. Yollarda on yedi bin insan hayatını kaybetti.
on yedi bin insan yollarda öldü.
on yedi bin insan. Çünkü oradan gelen ve buradaki hesaba göre biz biraz okumuş olduk. Bu şeylere göçüp gelenden sonra biraz başkanlık yaptım Ahıska Türklerini. Bizi böldüler. Şimdi emicelerim, dayılarım Özbekistan'da, Semerkant'te, da, e, öbür dayım e, Çimkent'te, Seyram rayonunda belə nasıl ki sepe, kasten birbirinden elə oldu ki karısını, karı diyoruz, hanımını kocasından ayrı. Elə oldu ki kardeş kardeşten ayrı. Zulüm ama belə zulüm hiç olmamış. Bunu acaba ne sebebi var? Biz Türk olduğumuz için bize bu zulümler yapıldı. Dünya kurulanı elbette ki çok insanlara haksızlık yapılmış. Ama bize de çok haksızlık yapıldı. Bir günahımız olsaydı, hükümete bir ziyan verseydik o başka. Savaş vaktinde bizim beş ilçeden kırk bin insan savaşa gönderdiler. Savaşa gidenlerin içinde on iki insan Sovyetler Birliği'nin kahramanı oldu. Rus olsun biz vatanımız için gidip ey kalbinen Almanlarla savaştık. Aa, olmadı. Biz niye Türk olduğumuz için Gürcistan bizi Rusya birikip sürgün ettiler. Bu yerde on iki sene göz tustağı olduk. Yani ayda bir defa imzala, imzalayacaksın ki ben buradayım.
Geldikten sonra değil mi?
Geldikten sonra on iki sene üç kilometreden başka yere gitsen <coughs> sen izin alma.
Kolxozdan başqa kolxoza gidemezsin.